Değerli izleyiciler, hepinize merhabalar efendim. Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda spor dünyasından haberlerle karşınızda olacağız. Bugün üç Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi. E, bu vesileyle üç Mayıs Türkçülük Günü'nü de tebrik edelim efendim. E, ele alacağımız başlıklar e, kısaca şöyle. E, Trabzonspor, Giresunspor'un kalecisi Onurcan Piri ile ilgileniyor. Adana Demirspor'a Galatasaray'dan iki flash transfer. Göztepe, Bursasporlu kaleci Ataberk Dadakdeniz ve Samsunsporlu İlyas Kubilay Yavuz'un peşinde. Denizlispor küme düşerken ekranlara yansıyan futbolcuların gülümsemeleri şehirde çeşitli tepkilere yol açtı. Avrupa Cimnastik Şampiyonası'nda Türk kızlarından tarihi başarı. Evet, bu başlıklara geçmeden evvel yine küçük bir hatırlatma yapalım efendim. İzlemekte olduğunuz spor haberleri bayramdan itibaren, hemen bayram sonrası yeni kanalımız Zaman Mekan Futbol'da düzenli olarak yer alacak. Evet, başta futbol olmak üzere spor dünyasından haberleri biz düzenli biçimde Zaman Mekan Futbol kanalında vereceğiz. Efendim bunun ne farkı var? Ee, işte zaten biz bu haberleri ulusal kanallarda her zaman izliyoruz diyebilirsiniz. Şimdi biz bu şeyde yayınlarımızda tuttuğum, tuttuğunuz, bilhassa tuttuğunuz takımlarındaki gelişmeleri, maç öncesi ve sonrası olayları, bomba transferleri, gelişmeleri, işte bunun gibi gelişmeleri Zaman Mekan Futbol kanalımıza yayınlanacak spor haberlerinde yayınlayacağız ama şöyle bir farkımız olacak. Bizim haberlerimiz yaygın basında, ulusal basındaki alan, yer alan haberlerden biraz farklı nitelikte olacak. Biraz Anadolu kulüplerini kayıracağız. T F F birinci Lig kulüplerini biraz kayıracağız. Avrupa'dan futbola da yer vereceğiz ve çeşitli spor dallarına da yer vereceğiz ve biraz alternatif spor bülteni gibi olacak. Yani bizden öyle klasik işte şeyi beklemeyin. O ulusal kanallardaki işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, kısmen Trabzonspor ağırlıklı işte yüzde doksan beşi bu şekilde geçen haberler değil. İşte Kayserispor'u da bulacaksınız burada. İşte Antalyaspor'u da bulacaksınız. Erzurumspor'u da bulacaksınız. T F F birinci Lig takımları işte artık kimler olur kimler olmaz bilmiyoruz ama işte mesela bir Bursaspor'un olacağı kesin. Onları yani bulacaksınız. Bütün T F F birinci Lig takımlarını e, bu e, haber bülteninde bulacaksınız. E, ve bu sebepten dolayı ben sizden rica ediyorum, aşağıya linklerini vereceğiz. Yeni spor kanalımız Zaman Mekan Futbol'a abone olun ve spor haberlerimizi kaçırmayın diyoruz. Linkleri aşağıdan takip ederek abone olabilirsiniz. Efendim şimdi müsaade ederseniz haberlerimize başlayalım. Gerçekten ilginç haberlerimiz var ve ilk haberimiz Trabzon cephesinden. Bordo Mavili kulüpte milli kaleci Uğurcan Çakır'ın transferi konusunda Liverpool ile olan görüşmelerin ciddi bir hal alması nedeniyle bu oyuncunun alternatifi konusunda girişimlere başlandığı belirtiliyor.
E, teknik direktör Abdullah Avcı'nın e, bir yabancı kalecinin yanı sıra Giresunspor'un yetenekli kalecisi Onurcan Piri'yi istediği ifade ediliyor. yirmi altı yaşında ve bir doksan boyundaki genç kalecinin sözleşmesinin bu yaz bitmesi transfer işini doğrusu biraz kolaylaştırıyor gibi. Sezon içinde Trabzonsporlu yöneticilerin bizden habersiz kimseye imza atma diye haber gönderdiği iddia edilen kaleci Giresunspor Kulübü'nden gelen sözleşme uzatma teklifini e, geri çevirdiği e, belirtiliyor. Yani sezon içerisinde böyle bir teklif geldiği ve bu teklifi geri çevirdiği e, ifade ediliyor e, Onurcan'ın. Bu nedenle de birkaç hafta biliyorsunuz yer almadığı e, kadroda e, niye Onurcan oynatılmıyor diye de bayağı merak edilmişti. Teknik direktör Hakan Keleş'in e, girişimleriyle biraz takımın da hani şampiyonluk yarışındaki durumunun e, sıkıntıya girme ihtimali belirince e, Hakan Keleş'in devreye girdiği, yönetimle e, Onurcan arasındaki sorunu çözmek için girişimde bulunduğu ve sezon sonu tekrar konuşmak üzere e, yönetimle anlaşma sağlamasından sonra kaleyi tekrar genç kaleciye devrettiği. Uğurcan e, Çakır'ın ise yurt dışına transfer olması halinde e, yine de Giresunspor'la e, sözleşme e, yapmak yerine e, Trabzonspor'la e, sözleşme yapacağı ihtimalin yüksek e, olduğu belirtiliyor. Yani bu Giresunspor'un Süper Lig'e çıkmasıyla da çok ilgili değil. Giresunspor Süper Lig'e çıksa bile Trabzonspor'dan gelecek bir teklifi e, beklediği ifade ediliyor genç kalecinin. T F F birinci Lig'de şampiyonluk yarışını zirvede bitirmek üzere olan diğer bir takım Adana Demirspor'da şimdiden Süper Lig kadrosunu oluşturmak için kolları sıvamış görünüyor. Şirketleşme kararından sonra ipleri tamamen eline alan Başkan Murat Sancak'ın Fatih Terim ile olan iyi ilişkileri sayesinde Galatasaray'dan ayrılacak oyuncuları markaja aldığı söyleniyor. Özellikle aslında ilk yapmak istediği şey Murat Sancak'ın mevcut kadroda yer alan ve Galatasaray'dan kiralık olarak forma giymekte olan Yunus Akgün'ü kadroda tutmak olarak belirtiliyor. Adana ekibinin Cimbom'da sözleşmesi bitecek olan sol bek Ömer Bayram ve defansif orta saha oyuncusu Hollandalı Donk için girişimlere başladığı söyleniyor. Galatasaray yönetiminin bu iki oyuncuyu kadroda görmek istemediği, Haziran'da da sözleşmelerinin dolacağı belirtiliyor. Ancak Fatih Terim'le bu futbolcular arasında hani özel bir hoca öğrenci ilişkisi de var. Tecrübeli oyuncu bu oyuncuların hani iyi bir takımda yer bulma, bulabilmeleri için de aracılık etmek istiyor iyi niyetle ve bilindiği gibi kendisi de Adanalı olan Terim'in Murat Sancak'a yurt dışından da bazı başka oyuncular, yani Galatasaray kadrosundaki oyuncular dışında yurt dışında takip etmekte olduğu, Galatasaray kadrosunda düşünmediği ama Adana Demirspor'a da yararlı olabileceğini düşündüğü bazı oyuncuları e, saydığı, bunları inceleyin bakın dediği ifade ediliyor.
Evet değerli izleyiciler, Süper Lig takımlarından Göztepe'nin de gözü T F F birinci Lig'in yıldızlarında. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Bursaspor'un kalecisi Ataberk Dadakdeniz ve Samsunspor'un başarılı orta saha oyuncusu İlyas Kubilay Yavuz ile dirsek temasında olan İzmir Kulübü'nün bu oyuncuları kadrosuna katmak için hazırlık yaptığı konuşuluyor. Bursaspor bilindiği üzere Ataberk'in de dahil olduğu üç oyuncuya gelecek sezon için kadroda düşünülmediklerini ifade ederek yol vermişti. Ancak Ataberk'in Göztepe'de yedek kalmak endişesiyle ya da böyle bir düşüncesi olduğundan bunun yerine Bursaspor'da oluşacak yeni yönetimin kararını bekleyeceği söyleniyor. Oradan gelecek olan bir teklif halinde, bu teklifin de tatminkar olması halinde Ataberk'in Bursaspor'da kalmayı da düşünebileceği söyleniyor. Ancak bunun yerine şeyin Göztepe'nin hani teklifini de kabul etme olasılığı var. İlyas Kubilay Yavuz konusunda ise Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın geçtiğimiz günlerde basına gelen yansıyan demeçleri vardı. Yeni sözleşmeyi teklif ettiklerini söylemişti. Ancak e, bu futbolcunun babasının bizzat devreye girerek e, Yüksel Başkan'la e, işte ofisinde görüştüğü, e, oldukça yüksek rakamlar istediği e, ve işte oynama garantisi istediğini ve Beşiktaş'tan da teklif geldiğini vesaire e, anlatmıştı. Bunu e, Sayın Başkan anlatmıştı. E, İlyas Kubilay Yavuz'un e, kadroda kalmasını özellikle istediğini de belirtti e, Yüksel Yıldırım. Ancak e, istediği ücreti temin edebilmek ve teslim edebilmek, kendisine verebilmek için Samsunspor'un Süper Lig'e çıkmasının da bir ihtiyaç olduğu söyleniyor. Ve aksi takdirde bu futbolcuya verilecek olan e, paranın takım içerisinde T F F birinci Lig'deki dengeler e, içerisinde yüksek olduğu, yani e, futbolcunun talebinin yüksek olduğu, e, bu sebepten dolayı eğer e, Samsunspor'un Süper Lig'e çıkması gibi bir durum ortaya çıkmazsa e, İlyas Kubilay Yavuz'un Göztepe ya da bir başka takımdan gelecek, Süper Lig takımdan gelecek takımı değerlendirme eğiliminde olduğu da söyleni-, söylenmekle birlikte e, eğer e, Samsunspor Süper Lig'e çıkarsa İlyas'ın da gönlünün e, Samsunspor'da kalmak biçiminde olduğu belirtiliyor. Öte yandan Göztepe Teknik Direktörü Ünal, Ünal Karaman'ın da Trabzon'da olan e, İlyas Kubilay Yavuz'un transferi konusunda kişisel girişimler yaptığı da sızan bilgiler arasında. Evet değerli izleyicilerimiz, bir diğer haberimiz de Süper Lig'den düşen Denizlispor ile ilgili. Süper Toto Süper Lig'de, Spor Toto Süper Lig'de bitime üç hafta kala küme düşen ilk takım oldu Denizlispor.
Gele-, e, gelecek sezon T F F birinci Lig'de mücadele edecek olan Yeşil Siyahlılar Rizespor'a bir sıfır mağlup olurken şehirde de büyük üzüntüye yol açtı. Karşılaşmanın ardından ev sahibi takım futbolcularının verdiği bir takım görüntüler Denizlisporlu taraftarlar arasında da tepkiye yol açmış durumda. Denizlispor'da doksan dakikanın bitiminde, e, oyuncuların rakip futbolcular ve hakemlerle şakalaştıklarını gösteren görüntüler yayıncı kuruluş kameralarına yansımıştı. Sosyal medyada futbolcuların fotoğraflarını paylaşan taraftarların sert eleştiriler yaptığı görüldü. Yukatel Denizlispor iki sezon önce yükseldiği Süper Lig'den yeniden T F F birinci Lig'e düşmüş oldu bu sonuçla. T F F birinci Lig'den Süper Lig'e yükseldikten sonra geçen yıl pandemi nedeniyle küme düşmeyen Denizlispor bu sezonda Süper Lig'de tutunmayı ne yazık ki başaramadı. E, lige veda etmenin üzüntüsünü yaşayan Yeşil Siyahlı takımın taraftarları maç sonunda e, beIN Sports e, kameralarına yansıyan futbolcuların tavırlarına da tepki gösterdi. Bir Denizlispor taraftarı birileri düşürür, birileri de ayakta tutar ama sen hep ayakta kal Denizlispor şeklinde tweet atarken takımın eski futbolcusu Burak Akyıldız da ekrana yansıyan görüntüsüyle tepkisini şöyle gösterdi. Bizler Denizlispor'u ligde tutarken her galibiyetten sonra ağladık. Çünkü hepimizin düşüncesi tekti, takımı ligde tutmak. Bugünkü görüntüye çok üzüldüm. Her ne kadar yönetim tarafından sıkıntılar çekilmişse de sahada böyle bir ayrılığa hakkınız yok e, denmiş. Maddi zorluklar yaşayarak lige veda eden Denizlispor, Başkan Ali Çetin yönetiminde son iki sezonda dokuz tane ayrı teknik direktör değiştirdi. T F F birinci Lig'den Süper Lig'e Yücel İldiz yönetiminde çıkan Ege temsilcisi ligin ilk yedi maçından sonra İldiz ile yollarını ayırdı ve sonrasında istikrarları da bir türlü sağlayamadı. Mehmet Özdilek ile on beş maç, Hakan Kutlu ile on üç maç, Yalçın Koşukavak ile dokuz maç, Bülent Uygun'la sekiz maç, Proseneçki ile sekiz maç, Yücel İldiz'le tekrar yedi maç, işte Ali Tandoğan'la dört maç, Levent Kartop'la dört maç, Kenan Atik'le üç maç derken Denizlispor işte bu kadar sirkülasyondan sonra ne yazık ki küme düştü. Denizlispor'un son teknik direktörü Ali Tandoğan Süper Lig'e veda ettikleri Rizespor maçı sonrasında da bazı açıklamalarda bulundu. Elinden geldiğini, e, geleni yaptığını söyleyen antrenör, durum belliydi ama biz son ana kadar takımın yanında olmak için Denizli formasını ve halkının yanında olmaktan yana bu hakkımızı kullandık. E, oyuncu grubum ister istemez tabii ki yaşadığı birçok sıkıntılarla e, onlara hem psikolojik e, olgunluk yapmaya çalıştık, psikolojik psikologluk yapmaya çalıştık. Hem de saha içerisinde yapmaları gerekenleri defalarca anlattık. Onlar da sağ olsunlar ellerinden geleni yaptılar ama gücümüz bu kadardı. Bundan sonra bundan daha fazlası olur muydu? Belki başka sebepler ortaya çıksa yaşanabilirdi. Ben onlara tabii ki teşekkür ederim. Ellerinden geleni yaptıkları için çok daha da fazla konuşacak bir şey yok. Üzgünüz e, şeklinde konuştu. Evet değerli izleyiciler, ben e, spor işte bu bugünkü spor haberlerimiz e, Yani bu kadar diyeceğiz ama aslında futbol haberlerimiz bu kadar. Spor haberlerimiz bir tane daha var. Onu da e, ifade edelim. Futbol dışından bir haberimiz var. Rusya'nın Soçi kentinde düzenlenen Trambolin Jimnastik Avrupa Şampiyonası'nda Elif Çolak Türkiye adına bir ilki başardı. Çolak genç kadınlar bireysel finalinde iki bin üç yüz seksen beş puanla Avrupa üçüncüsü oldu. Elif Çolak böylelikle trambolinde Türkiye'ye ilk defa madalya kazandırdı. Şampiyonada Rus jimnastikçi Blatcheva, Blatcheva, ya işte okumakta da zorluk çekiyoruz, kusura bakmayın, yaşlanıyoruz galiba. elli beş bin beş yüz elli puanla altın, e, Mikhailova ise e, elli dört bin sıfır seksen beş puanla gümüş madalya elde etmiş. Gençler senkronize finalinde Elif Çolak ve Sıla Kırak, e, Karakuş ikinci olarak Türkiye'ye ilk gümüş madalyayı getirmişler. Elif ve Sıla kırk dört bin sekiz yüz otuz puan almış. Belaruslu e, Serhevyeva, e, Violeta Barziloskaya, ya ne kadar zor isimleri var arkadaş bu e, şeyin, Barziloskaya e, seksen, e, kırk sekiz bin beş yüz puanla altın madalya al-, almışlar. Rus jimnastikçiler Mikhailova ve e, Epifanova ise kırk dört bin yedi yüz yetmiş puanla bronz madalya almış değerli izleyiciler. Bizler de kızlarımızı tebrik ediyoruz. Çünkü bu alanda e, ilk defa tarihte madalya aldı e, çocuklarımız. Yani ben e, hatırlıyorum, e, hep gıptayla izlerdik. E, eskiden T R T'de yayınlanırdı Avrupa Jimnastik Şampiyonaları. Türk sporcunun ismi bile geçmezdi. Şimdi e, kızlarımızın böyle önemli dereceler alması, madalyalar toplaması tabii hepimizi gururlandırıyor. Efendim, spor haberlerimiz e, burada sona eriyor ama tekrar bir hatırlatmada bulunalım. Zaman Mekan Futbol kanalımızda bundan sonra yer alacak haberlerimiz. Bayramdan sonra Zaman Mekan Futbol kanalında e, sık sık e, alternatif spor haberleriyle karşınızda olacağız. E, özellikle e, Süper Lig, T F F birinci Lig, Avrupa ve Dünya Futbolu, yurt dışındaki spor, e, yurt dışındaki e, işte futbol ve daha doğrusu ne diyelim Avrupa ligleri. Ee, bunun dışında e, çeşitli spor dalları, işte biraz önce jimnastikte olduğu gibi e, haberlerimizde yer bulacaklar. Özellikle ulusal kanallarda yer alan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yoğunluklu haberler kadar e, Anadolu takımlarındaki gelişmelere de geniş biçimde yer vereceğiz ve biraz hani, torpil yapacağız Anadolu takımlarına, T F F birinci Lig takımlarına. Bunu da belirtelim. E, bu yayınlarımızı ve haberlerimizi kaçırmamak adına yeni kanalımız Zaman Mekan Futbol'a lütfen abone olunuz. Linklerini ben aşağıya atıyorum. E, ben e, yayınımızı kapatırken bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.